Merhaba, ben Doktor Nilüfer Yıldırım. Sade Düşün'e hoş geldiniz. Bugün sirkadiyen ritimden bahsetmek istiyorum. Sirkadiyen Latinceden gelen bir kelime. Sirka dönüş anlamına geliyor, diyen de gün anlamına geliyor. Yani bir günlük döngüyü anlatıyor aslında. Tıpkı dünyanın kendi etrafında döndüğü o 24 saatte her şeyin tekrarlandığı gibi bedensel, zihinsel ve ruhsal olarak da insanlar üzerinde bazı etkileri var. Sirkadiyen ritmi belirleyen güneşin doğuşu ve batışı ve bunun vücudumuz üzerindeki etkileri, özellikle hormonlarımız üzerindeki etkileri. Hormonlarımız demişken tabii ki başrolde melatonin hormonu var. Melatonin hormonunu hepimiz biliyoruz. Magazinsel bir hormon, antioksidan etkileri, gençleştirici etkileri nedeniyle hepimiz duymuşuzdur. Melatonin hormonu akşam saatlerinde salgılanmaya başlayınca vücutta yavaşlamaya başlıyor. Sindirim yavaşlıyor, algı yavaşlıyor, hareketler yavaşlıyor. İşte bu döneme melatoninin bu etkisine hipnotik etki diyoruz. Eğer hipnotik etkiyi hiçe sayıp biz yaşamaya devam edersek, yoğun günümüze devam edersek, yani beslenmeye, hareket etmeye, dijital uyaranlarla ya da başka uyaranlarla beynimizi, zihnimizi yormaya devam edersek, o zaman melatonin hormonunun salgılanma zamanı ve salgılanma miktarı da bozuluyor. Gece 2 ile 3 arasında melatonin hormonunun pik yaptığı, yani zirveye ulaştığı zamanlar. Hele bu saatlerde uyanıksanız vücudun sirkadiyen ritmi de bozulmaya başlıyor. Tabii 1-2 günde olacak iş değil. Ama uzun süre böyle yaşayan insanlar da sabah zor uyanma, kronik yorgunluk, zihin bulanıklığı, dirençli obezite, tip 2 diyabete varan insülin dirençleri ve bunların yanında depresyon, öfke kontrol bozukluğu ve hatta bipolar bozukluğa kadar varan sorunlar ortaya çıkabiliyor. Melatonin hormonunun baş düşmanı ışık. Normalde akşam saatlerinde ışığın olmaması gereken saatlerde ışığa maruz kalmak, hele ki mavi ışık dediğimiz dijital ışığa, görüntülere maruz kalmak melatonin hormonumuzun kalitesini bozuyor. Hatta bununla ilgili bir deney yapmışlar. Yoğun iş yaşamında çalışan ve uyku sorunu çeken iş insanlarını bir kampa götürmüşler. Ancak kampta elektrik yok. Tahmin edebileceğiniz gibi internet ve diğer bütün dijital aletler de yok. Sadece kamp ışığı ve belki bir gaz lambası var.
Yaklaşık 7-8 gün sonra kampa gelenlerin sabahleyin herhangi bir uyaran olmadan güneş doğduktan hemen sonra kendiliğinden uyandıklarını gözlemlemişler. Kan testlerinde melatonin düzeylerinin de istenilen seviyeye çıktığını, kortizol düzeylerinin, adrenalin düzeylerinin de düzeldiğini gözlemlemişler. Tabii ben size şimdi bir kampa gidin ve orada yaşayın diyemem ama bu iki uç arasında mutlaka ortak bir çözüm noktası bulunmalı. Eğer metabolizmanızda, zihinsel faaliyetlerinizde ve ruhsal durumunuzda bir dengeye ulaşmak istiyorsanız, başlangıç noktası diyetler, takviyeler, ilaçlar ya da stres yönetimiyle ilgili şeyler değil, sirkadiyen ritmi yani biyolojik iç saatinizi düzenlemek. Melatonin hormonunun kalibrasyonu için yapılacak ilk iş akşam erkenden yatmak ve uykuya dalmak için kendinizi zorlamak değil. Sabah gün ışıdıktan sonra 7 ile 9 arası uyanmak için çok güzel zamanlardır. Birkaç gün bunu bilinçli olarak belki bir uyaranla, telefonunuzun saatini kurarak ya da başka bir şekilde uyandıktan sonra pencerenin arkasından değil, yattığınız yerden değil, kalkıp pencereyi açıp gün doğumuna, güneşe doğru bakmak. İşte biz buna melatonin kalibrasyonu diyoruz. Tıpkı eskiden kullanılan ve kurulan saatler gibi düşünün. Saati belli bir zamanda, günün aynı zamanında kurmazsanız durur ve çalışmazdı. Sabah belli bir saatte biyolojik iç saatimizi kurmamız gerekiyor. Eğimli gelen gün ışığının vücudumuzu kalibre etmesine izin vermek akşam melatonin hormonunun salgılanmasının da garantisi. Sirkadiyen ritminizi düzenlediğinizde artık şimdiye kadar boşuna kürek çektiğinizi ve her şeyin nasıl da kolay, akışa uygun olarak gittiğini, kolay kilo verdiğinizi, işlerinizi daha kolay hallettiğinizi, akşam da rahatlıkla uykuya dalabildiğinizi göreceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.